İbrahim Tatlıses'in ev sahipliği yaptığı eğlence programı İbo Show, uzun bir aranın ardından Star TV ekranlarında seyirciyle buluştu.
İbo Show'un 2022 yılındaki ilk konukları,
Melek Mosso, Necati Şaşmaz, Yiğit Mahzuni, Hakan Taşıyan ve Şafak Sezer oldu. Ünlü oyuncu Necati Şaşmaz, usta sanatçı İbrahim Tatlıses'in seslendirdiği türkülere eşlik etti.
Keyifli dakikaların
yaşandığı İbo Show programında Şafak Sezer'in uyarısı üzerine İbrahim Tatlıses, Necati Şaşmaz'a Kurtlar Vadisi dizisinin yeniden ekrana gelip gelmeyeceğini sordu. Türk televizyon tarihine geçen ve hakkında birçok iddia ortaya atılan Kurtlar Vadisi ile ilgili Necati Şaşmaz, dikkatleri üzerine çeken ifadeler kullandı. Necati Şaşmaz, İbrahim Tatlıses'e Kurtlar Vadisi ile ilgili şunları söyledi. Senaryosunu ben yazıyorum. Yanımda arkadaşlarımla birlikte. Yakın zamanda bir platformda seyirci ile buluşacağız. Kurtlar Vadisi'nin Polat Alemdar'ı Necati Şaşmaz'ın bu sözleri dizi hayranlarında büyük bir heyecana neden oldu.